Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bugün seninle hayat yolculuğunun en gizemli ama bir o kadar da aydınlatıcı taraflarından birine bakacağız. Ruhsal kontratlar. Belki bu ifadeyi ilk kez duyuyorsun. Belki de uzun zamandır içine işlemiş bir hissin adını koyuyorsun. Bazı insanlar hayatımıza neden giriyor? Neden aynı türde olaylar tekrar tekrar başımıza geliyor? Bazı acılar neden bu kadar derin ve bazı bağlar neden bu kadar tanıdık? Tüm bu soruların ardında ruh seviyesinde yapılmış, görünmeyen ama etkili bir plan olabilir. Bu video, ruhun dünyaya gelmeden önce yaptığı seçimleri ve bu seçimlerin kader dediğimiz kavramla nasıl iç içe geçtiğini anlaman için bir rehber olacak. Kendinle, yaşadıklarınla ve hayatındaki insanlarla olan bağlarına daha yüksek bir perspektiften bakmaya hazırsan başlayalım. Ruhsal kontrat nedir? Çoğumuz bu dünyaya yalnızca bir bedenle geldiğimizi sanırız ama gerçek tam tersidir. Fransız filozof ve ruhsal yazar Pierre Teilhard de Chardin der ki, sen bir insan değilsin ki ruhsal bir deneyim yaşıyorsun. Sen bir ruhsun, geçici olarak bir insan deneyimi yaşıyorsun. İşte bu söz her şeyi özetliyor. Biz beden değiliz, sadece bir süreliğine bir beden taşıyoruz. Asıl kimliğimiz zamanın ve mekanın ötesinden gelen ölümsüz bir bilinç, bir ruh. Ve bu ruh dünyaya gelmeden önce bir niyet belirler. Yaşam yolculuğunun ana temalarını seçer. Tıpkı bir tiyatro oyuncusu gibi roller yazılır. Kimlerle sahneyi paylaşacağımız, hangi sahnelerde zorlanacağımız ve hangi karakter gelişimlerinden geçeceğimiz. İşte bu görünmeyen ama güçlü planlara ruhsal kontrat denir. Ruhsal kontratlar bir anlamda ruhun kendi evrimsel sürecini hızlandırmak, deneyim kazanmak, öğrenmek ve gelişmek için yaptığı anlaşmalardır. Bu anlaşmalar genellikle diğer ruhlarla birlikte yapılır. Çünkü çoğu öğrenme bir etkileşim, bir ilişki, bir sınav aracılığıyla gerçekleşir. Ruhsal kontratlarda genellikle şu temalar yer alır. Kimlerle tanışacağız?
Ailemiz, partnerimiz, dostlarımız, hatta bize acı veren kişiler. Hangi zorlukları deneyimleyeceğiz? Hastalık, kayıp, yalnızlık, maddi zorluklar gibi. Hangi duygusal ve ruhsal temaları çalışacağız? Özgüven, sabır, koşulsuz sevgi, affetme gibi. Ruhsal olarak hangi sınavlardan geçeceğiz? Gücümüzü fark etmek, karanlığı dönüştürmek, hizmet etmek gibi. Bu kontratlar ruhsal planımızın yapı taşlarıdır. Ama unutma, kontrat bir yazgı değil, bir niyettir. Nasıl yaşayacağımızı yine biz seçeriz. Her seçimimizle bu kontratı derinleştirir ya da yeniden yazarız. Ruhsal kontratlar hangi konuları içerir? Kontratlar genellikle birkaç ana başlıkta toplanır. Bir, ilişki kontratları. Hayatımıza giren insanlar, ailemiz, eşimiz, dostlarımız. Çoğu zaman daha doğmadan önce seçilir. Bazen ruhsal olarak bize en büyük acıyı yaşatan insanlar, en derin öğretmenlerimiz olabilir. 2. Karmik kontratlar. Geçmiş yaşamlarımızdan gelen enerjileri dengelemek için yapılan anlaşmalardır. Örneğin bir yaşamda birine zarar verdiysen, bu yaşamda ona hizmet etmeyi seçmiş olabilirsin. 3. Görev ve hizmet kontratları. Ruhsal bir görevi olanlar, şifacılar, öğretmenler, rehberler, bu dünyaya bilgi taşımak, kolektifi uyandırmak için gelir. Bu da ruhsal bir kontrattır. 4. Öğrenme kontratları. Cesaret, sabır, sevgi, özgürlük gibi temaları öğrenmek. Kimi zaman engellerle, kayıplarla, yalnızlıkla ama hep bir büyüme amacıyla. Bu kontratları bedenlenince hatırlar mıyız? Hayır. Çoğu zaman bu kontratlar bilinçli olarak hatırlanmaz. Çünkü bu unutuş da planın bir parçasıdır. Ben kimim, neden buradayım sorularını sormadan uyanamayız. Ama kalp düzeyinde sezgisel olarak birçok şeyi hissederiz. Tanıdık gelen yüzler, açıklayamadığımız çekimler ya da uzaklaşmalar, hepsi bu görünmeyen kontratların yankısı olabilir. Bu kontratlar değiştirilebilir mi? İşte en büyülü noktalardan biri. Evet, ruhsal kontratlar canlıdır. Sen geliştikçe, büyüdükçe, farkındalığın arttıkça bazı anlaşmalar yeniden düzenlenebilir. Ruhsal bir sınavı geçtiğinde o döngüden özgürleşebilirsin.
Kimi zaman bir ruhsal rehberle çalışmak, meditasyonlar ya da niyet çalışmaları bu kontratları dönüştürmek için güçlü bir alan açabilir. Özellikle acı ve tekrar eden döngüler varsa bu ruhsal kontratın tamamlanmak üzere olduğunun bir işareti olabilir. Ruhsal kontratlar kader mi? Peki o zaman bu kontratlar kader mi? Yani her şey zaten yazılıysa seçim hakkımız yok mu? Cevap hem evet hem hayır. Şöyle düşün. Bir tiyatro oyununda sahne, oyuncular, hatta bazı replikler yazılmış olabilir. Ama oyuncunun nasıl oynayacağı, repliği nasıl vereceği, seyirciyle nasıl etkileşime geçeceği tamamen onun seçimidir. İşte ruhsal kontratlar da böyledir. Bazı temalar sabittir ama senin tavrın, bilincin ve seçimlerin senaryoyu baştan yazabilir. Olumsuz ruhsal kontratları dönüştürmek istersen neler yapabilirsin? Hayatında bazı olaylar, ilişkiler veya duygular tekrar tekrar karşına mı çıkıyor? Aynı acıyı farklı senaryolarda, farklı yüzlerde yaşıyorsan, bu ruhsal bir kontratın hala aktif olduğunu gösterebilir. Peki bu döngüden nasıl çıkılır? Kontrat nasıl çözülür veya dönüştürülür? İşte içsel dönüşüm yolculuğunda sana yardımcı olabilecek 5 güçlü adım. 1. İçine bak ve temayı fark et. İlk adım farkındalık. Kendine sor. Hayatımda hangi durumlar sürekli tekrar ediyor? Hangi duygular beni hep aynı yerde yakalıyor? Benzer türde insanlar neden hep karşıma çıkıyor? Bunlar genellikle ruhsal olarak çözülmeyi bekleyen temalardır ve bilinçle fark edildiğinde dönüşümün ilk kapısı aralanır. Affetmek, kontratı sevgide bırakmak. Ruhsal kontratlar çoğu zaman karşılıklı öğrenme içerir. Birine kızgınsan, küskünsen ya da içten içe hala o acıyı taşıyorsan, o kontrat hala aktiftir. Affetmek, haklıyı haksızı belirlemek değildir. Affetmek artık acının enerjisini taşımamayı seçmektir. Kendine şu cümleyi fısılda. Bu deneyimden öğrenmem gerekeni öğrendim. Şimdi bu bağı sevgide serbest bırakıyorum. 3. Niyetle dönüştür.
Ruh niyetle çalışır. Derin bir kalp niyeti ruhsal boyutta büyük kapılar açabilir. Şu sözleri tekrarlayabilirsin. Ben bu ruhsal kontratın artık görevini tamamladığını ilan ediyorum. Bu döngüyü bana kattıklarıyla birlikte şimdi şifayla bırakıyorum. Kendi özgürlüğümü ve başkalarının özgürlüğünü sevgiyle onaylıyorum. Bu tür niyet cümleleri kontratın enerjisini çözmeye başlar. İçtenlikle yapıldığında titreşimi değiştirir. 4. Meditasyonla bilinçaltına ulaş. Bazı kontratlar çok eski olabilir, bu hayatta bile başlamamış olabilir, geçmiş yaşamdan taşımış olabilirsin. Derin meditasyonlar bilinçaltının kapılarını açar. Bu alanlarda geçmiş yaşam izleri, ruhsal blokajlar ve tekrar eden karmalar fark edilebilir. Özellikle şifa meditasyonları, ışıkla sarılma teknikleri ve içsel çocuk çalışmaları bu dönüşümde güçlü araçlardır. 5. Ruhsal rehberlik al. Bazen yolumuzu bulmak için bir ışığa ihtiyaç duyarız. Ruhsal kontratların çözülmesi, enerji çalışmaları ve sezgisel rehberlikle desteklenebilir. Alanında uzman bir rehber ya da spiritüel terapist bu kontratları sezgisel düzeyde okuyabilir. Enerji bedeninle ilgili çalışmalarda bu anlaşmaların izi bulunabilir ve dönüştürülebilir. Rehberlik almak zayıflık değil, farkındalığın gücüdür. Unutma, her ruhsal kontrat aslında ruhunun bir öğretmenidir. Ama hiçbir kontrat sonsuz değildir. Sen değiştikçe, seçimlerin değiştikçe, titreşimin değiştikçe bu görünmeyen anlaşmalar da çözülür, dönüşür, serbest kalır. En büyük dönüşüm ise kendi öz ışığını hatırlamaktır. Unutma, sen yalnızca bir beden değilsin ve bu dünya sadece bir sahne. Ruhun çok daha büyük bir planın parçası ve bu plan senin elinde yeniden yazılabilir. Mistik Yolda seni bu yolculukta desteklemek için buradayız. İçindeki sesi takip et ve unutma, her ruhsal kontrat bir uyanışa çağrıdır. Sevgi ve ışıkla kal.